Dediğim gibi ondan sonra eğer birisi sana derse ki "Ama öleceksin." Ondan sonra sen de yani yani çok basit cevap da yani "Ha, yani evet."
No problem.
De ben zaten hayattan bahsediyorum.
Evet.
Hayat varken ölüm yok zaten. Hani ben bu hayatı hâlâ anlamlı yani ölecek olmamın ne önemi var ya da öldükten sonra unutulacak olmamın ne önemi var? Hani şu andakine bakıyorum. Yani unutulacak olduğumun farkında olmayacağım ki ben öldükten sonra. Yani o niye şey yapsın hani?
Evet.
Niye ben unutuleyim?
Aktüel olan, aktüel olan ya biz aktüel bir şey tartışıyoruz.
Tabii canım, o andan bahsediyoruz.
Bir ş- bir örnek vereyim hocam sözü size vermeden önce.
Evet.
Hani sizin için de hayatın anlamı nedir?
Hı hı.
Hani diye böyle bir soru atıp sonlara doğru yaklaşıyorsak eğer ki, ki sanırım evet çok az, eee, konu başlığımız kaldı. Belki bir ek yapıp benim için hayatın anlamı nedir sorusuna sonra size kapatmak istiyorum.
Tamam. Tamam.
Hani şey vardır ya, eee, soluk mavi nokta, Carl Sagan, genellikle ateist ateistler arasında çok yaygındır.
Evet.
İşte o soluk mavi noktaya bak, işte umutların orada, kredi borçların orada, sabah uyandığında işe gidiyor, hepsi o soluk mavi noktada ve etrafı simsiyah. Simsiyah karanlık bir yerde soluk bir mavi nokta var. Şimdi iki tane bakış açısı olabilir gibi değil mi? Bir, bunların hepsi değersiz. Bunların hiçbir anlamı yok. Yani işte evren, sonsuz, karanlık madde ve orada küçük bir nokta var ve ben yarın sabah sekizde kalkıp işe gideceğim. yediye kadar on üçüncü kredi taksimi ödeyeceğim ve mutsuzum. Bla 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 bla. Şimdi böyle bakılabilmek eleştirebilir. Neden böyle baktığın? Neden soluk mavi nokta olmanın, yani sınırsız görünen bir manzarada çok küçük sınırlı olmanın değersiz olduğunu tartışabiliriz ama sizin dediğiniz gibi.
Hı hı.
Ben ikinci tarafa daha yakınım. Tam da sizinle hemfikirim. Hayır, zaten o kadar uçsuz bucak, bucaksız karanlık bir yerde o küçük soluk mavi nokta sınırlı olduğu için değerli zaten.
Hı hı.
Eşsiz, biricik. Onu eşsiz biricik değerli yapan zaten bu yani. Hani şey dermiş ya, Pascal'dı sanırım.
Hı.
Sonsuz uzayların, eee, sessizliği beni korkutuyor, eee, demiş. Ya evet, korkutuyor, anlıyorum. Belki de bu evrende, bu uzayda, bu uzay zamanda tek bilinçli, refleksif düşünebilen canlı biz bizsek bu belki de seni korkutabilir. Ama ben böyle düşünmüyorum ya. Bu benim ne kadar eşsiz, unique, değerli olduğumu da hissettiriyor bana yani.
Hı hı.
Baksana, ben şey derdim. O soluk mavi nokta işte. Bak sen o kadar değerlisin. Sadece orada var.
Hı hı.
Yalnızca orada var. Hani bazen eylemlerimizin de biricikliğini böyle hissederiz ya. Biricik bir eylem, bir kere olması.
Hı hı.
İlk kez olması ve bir kere olması gibi. Hani bu bana çok verdiğiniz örnekle kıyaslanabilir gibi geliyor sizin de yaptığınız gibi.
Hı hı.
Mekansal sınır, sınırsızlık içerisinde sınırlı bir soluk mavi nokta olmak, sonsuzluk içerisinde ölümlü olmak.
Hı hı. Evet, evet.
Aynı örneği vermeye çalışıyorum. O sonsuzluk, sonsuz uzaylar gibi düşünün.
Evet.
Ölümlü olmak, o soluk mavi nokta olmak gibi düşünün. Mekansalla zamansal sınır, sizin verdiğiniz örnek.
Evet, evet, evet.
Bana çok mantıklı geliyor. Evet, öleceğiz ve niye sorun olsun?
Bence de. Bence de.
<unintelligible>